Evet, Cevizlibağ Mesleki Eğitim Kampüsü'nün son okulundayız. Turizm Otelcilik Meslek Lisesi. İnşallah bununla beraber bir kampüs tamamlanmış olacak. Burası şimdi bitmiş mi halde? Hadi bakalım hayırlısı. Senin tabii ince temizliğin de var.
11 tane atölye var.
11 devasa bir tesis. Devletimiz var olsun. Devasa bir tesis. Burası hem sığınak hem spor salonu olarak mı kullanılacak? Devasa bir alan. Sığınak öyle mi? İntikal mümkün. Şuradan iniliyor buraya. Başka bir okul kullanmak isterse hiç okulu kullanmadan dışarıdan geliyor, çıkıyor. Her tür etkinlik için diyelim. Düğün ya da kutlama, mezuniyet, neyse, diploma töreni. Bir etkinlik salonumuz daha oldu. Sadece spor salonu değil. Harika. Son şantiye ziyaretimiz Ayhan Bey. Allah huzur içinde tamamlamayı nasip etsin. Zeytinburnumuz çok güzel bir okula daha kavuşuyor. Güle güle kullanmayı nasip etsin inşallah.